Klasik Düşünce Okulu Arapça yazı derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde hemzenin yazılışı hakkında sizlere bilgi vereceğiz. Hemze, üzerinde damme, fetha, kesre ve sükun hareketlerinden biri bulunan elif harfine biz Arapçada hemze adı veriyoruz. Şimdi arkadaşlar burada, şimdi bakın bu ilk başta bulunan bu da bir hemzedir, bu da hemzedir, bu da hemzedir. Yani bunların harekeli biçimlerini düşünelim. Şimdi biz ilk alfabeye başladığımız zaman her harfin bir adı olduğunu, yani bunun alfabedeki adı elif, bunun alfabedeki adının B, T, işte Cim, H diye her birinin alfabedeki adı var. Ama Arapça derslerine geçtiğimizde eğer bu şu yukarıdan aşağı çizdiğimiz ve işte bunun e, üzerinde şapka, altta şapka olabilir, şapkasız olabilir. Kendisinde hareke varsa mesela E gibi veya İ gibi veya işte Ü gibi biz buna hemze diyoruz. Hemze. Arapçada böyle bu. Kendisinde hareke varsa E, Ü, İ nasıl yazıldığı önemli değil. Buna biz hemze diyoruz. Ama uzatmaya yarıyorsa ön, kendinden önceki harfin E veya A şeklinde uzatılmasını yarıyorsa onun adı Arapçada eliftir. Evet, şimdi burada e, bu hemzenin yazılışlarına bakalım. Hemze. Evet, bu da bir hemzedir. Şu anda bunların harekesi yok. Harekeli o şeklini göreceğiz. Bakın altta da var. Bu genelde böyle i diye okunduğu zaman altta yazılıyor. İ. Bu da bu mesela E şeklinde olabilir cümlede, İ şeklinde olabilir cümlede, Ü şeklinde olabilir. Bu da hemzenin, bu hemzedir, vav değildir arkadaşlar. Şu onun hemze olduğunu gösterir. Bu cümle başında olmaz ama, pardon, kelime başında olmaz ama kelimenin ortasında veya sonunda olur. Bu hemzedir arkadaşlar. Vav değildir. Bakın bu bir hemze çeşididir. Bu da cümle ortasında bir hemzedir. Cümlenin duruma göre <clears throat> yani zaman içinde öğreneceğiz. Ne zaman böyle olur? Bunları sonra öğreneceğiz. Ama bu hemzedir. Bu da sonda bulunduğu zaman işte kendine öncekinin harekesinin esre olması, kesre olması gibi bu hemzedir. Y değildir arkadaşlar bu. Bakın şu onun hemze olduğunu gösterir. Tek başına sonda bulunuyor bu. Evet, bu da bir hemzedir tek başına. Bunlarla ilgili örnekleri yapacağız ileriki sayfalarda. Evet, şimdi bu hemze ile ilgili örnek kelimelerimize geçelim. Evet, ükile.
Ükile. Evet. Esedün. Bakın. Esedün. Ekrim. Ekrim. Üsira. Bakın bu hemze. Üsira. Başta da olabilir. Başta olduğu zaman harekesi genelde E ve Ü olur bunun. Üsira. Yani bunları ne zaman böyle şapkalı veya şapkasız yazacağız? Bunu ileride Arapça derslerinde öğreneceğiz. Şimdilik böyle yazmayı öğrenelim sadece. Elemün. Elemün. Ebeden. Ebeden. Qara'e. Qara'e. Mele'e. Bakın bu da hemze. Niye böyle yazdık biz bunu? Çünkü e, lamdan sonra elif veya hemze geldiği zaman böyle lam elif şeklinde yazılır. Şöyle yazamayız arkadaşlar biz bunu. Bakın. Hocam ben böyle yazmak istiyorum. M L E. Ben böyle yazmak istiyorum diyenlere söylüyorum. Böyle yazamazsınız. Lamdan sonra böyle hemze veya elif geliyorsa bu şekilde. Böyle yazma, böyle bir yazı yok Arapçada. Şimdi hemzenin e, altta, şapkasının altta bulunduğu şeklini göreceğiz. Ve bu başta oluyor ve harekesi de hep kesralı, esralı oluyor yani. İsrafün. İsrafün. İnsanün. İnsan diye okumayacağız bunu arkadaşlar. Evet. İnsan diye okumayacağız bunu. O Türkçesi. İnsan. Çünkü bu sat harfi değil. Eğer insan diye okursanız buradaki sini sat yapmamız lazım. Arapça okuyorsanız insanün, ikramün, ikramün, inkârun, inkârun. Hemzenin yazılışı bakın şapkası altı, iyi olduğu için. İcbarun, İcbarun, İlhamün, İlhamün. Şimdi bakın Türkçe'de ilham diyoruz. İlham. Bunu ilham diye okuyamayız arkadaşlar. Ha değil ki bu. İlham. Arapçası ilham. İnsün.
İnsün. İfratun. Harekeleyelim. İfratun. Evet. Şapkası olmadan yazılan hemzeler de var. Evet. Üktüb. Harekeleyelim. Üktüb. E niye bunu şapkalı yazmadık? Yani niçin hocam biz bunu böyle yazmadık? Böyle yazsak yanlış mı olur? Yanlış olur. Sebebini Arapça derslerinde öğreneceğiz. Üktüb. Unzur. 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 Bu da aynı şekilde böyle yazamazsın. Niye diye sormayalım. Sebebi Arapça bilgisiyle alakalı bir şey. Uhruc. Uhruc. Üscüd. Hem telaffuz öğrenelim. Üscüd. Ödhul. Ödhul. Üşkur. Üşkur. İclis. Hareke altta bakın. İclis ama bakın böyle yazmıyoruz. Bunu da daha önce gördük. Böyle olmaz. Sebebini sonra öğreneceğiz. İclis. İşrab. İşrab. İftah. İftah. İsnani. İsnani. İbnün. İbnün. Önce kelimenin harflerini yazıyoruz. Noktalarıyla birlikte sonra harekeliyoruz. İsmün. İsmün. Evet. Vav üzerinde yazılan bir hemze var. Şimdi oraya geldik. Yu'minu. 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 Ayın değil bakın. Yu'minu. Yu'hazü.
Evet, şimdi harekeleyelim. Yu'khazü. Yu'khazü. Yü vav'dır, değildir. Bu vav değildir arkadaşlar. Bu hemzedir. Vav olsa şöyle yazılır bakın. Üzerinde şapkası varsa hemzedir. Ru'ye. Ru'ye. Bizim Türkçedeki rüya. Rüya derseniz Türkçe olur. Ru'ye derseniz Arapça olur. Lü'lü'ün. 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 Lü, lü. Bakın lü. Hemzedir bu. Müezzinün. Müezzinün. Bakın müezzin. Hemzedir bu. Müezzinün. Tüellifü. Tüellifü. Yu'limü. Harekeleyelim. Yu'limu. Yu'limu. Bü'bü'ün. Harekeleyelim. Bü'bü'ün. Evet, Y üzerinde yazılan hemzeyi görelim. Bu sonda olur. Guri'e. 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 Müli'e. Müli'e. Y değil bakın bu arkadaşlar. Y olsa bu. Y olsa böyle olur bakın. Y olsa böyle olur. Y değil. Bu hemze. Müli'e. Beri'e. Beri'e. Büdi'e. Büdi'e. Duri'e. Duri'e. Ya niye bunlar birleşmedi? Dal sondan birleşmez. Ra da sondan birleşmez. Dolayısıyla bunlar böyle ayrı ayrı yazıldı. Daha önce görmüştük bunu. Hünni'e. Hünni'e. Yühenni'ü.
Yühenni'ü. Hüddi'e. Hüddi'e. Evet, hemzenin ortada diş üzerine yazılması var. Bi'se. Harekeliyoruz. Bi'se. Sü'ile. Sü'ile. Ye ise. Ye ise. Seime. Evet arkadaşlar, bakın buradaki hemzedir. Seime. Ortada olduğu için hep diş üzerine yapılıyor. Seime. Leimün. Leimün. Raisün. Raisün. Evet, raisün. Bu Türkçe'de reis ama Arapçası ra kalın olacağı için raisün. Er-rais yani raisün. Ci'na. Ci'na. Dailün. Dailün. Evet, hemzenin tek başına yazılışı. Ma'un. Ma'un. Sü'ün. Bak sonda hemze. Öncesi uzatma ise bu hemze böyle ayrı yazılıyor. Sü'ün. Dif'ün. Dif'ün. But'ün. But'ün. Cüz'ün. Cüz'ün. Semâ'ün. Semâ'ün. Şey'ün.
Şeyün böyle yazılır arkadaşlar. Bazıları, şöyle hareketlerini koyalım. Şeyün böyle yazılır. Bazıları şeyün böyle yazıyor. O yanlıştır. Şeyünü böyle yazıyorlar. Bu yanlıştır. Şey yazılacak. Hemze sona yazılacak. Çünkü hemze sondaysa ve ondan önceki harf sakinse hemze boşa yazılır. Hemze sonda olup hemzeden önceki harf sükunlu ise e biraz önce uzatmalar geçti. Bakın şu aşağıdakine bakalım. Cezaün. Bakın hemze sonda ama ondan önce, ondan önceki harf sakin değil diyeceksiniz ama Arapçada bir kural var. Bütün uzatmalar sakindir. Bütün uzatmalar, yani aslında burada böyle bir sükun var gibi düşüneceğiz. Bütün uzatmalar sakindir. Evet, <clears throat> bunu unutmayın. Onun için hemze sonda olup ondan önceki harf sükunlu ise bu uzatmalar sükunun içine girer. Bu hemze böyle boşta yazılır. Fey'ün, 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 liqa'ün, liqa'ün. Evet. Şimdi burada bir hemze kelimenin en sonunda yer alıyor. Öncesinde hareketsiz bir elif bulunuyor ve ve de iki üstün hareket taşıyorsa bu harften sonrasına asla bir elif harfi eklenmez. Biz daha önceki derslerde bu tenvinleri görürken ün, en, in bu tenvinleri görürken şöyle bir kural söylemiştik. Mesela buraya yazalım. Kitaben diye yazıyorsak buraya ne yazılır? En diye <clears throat> elif yazılır demiştik. Ama yuvarlak t'yi oradan istisna tutmuştuk. Yani bakın küraten yuvarlak t olursa elif konmaz demiştik, öğrenmiştik. Şimdi başka bir şey daha öğreniyoruz. Bu hemze sonda olursa, ondan önceki harf elifse ve en diye bitiyorsa sonuna elif yazılmaz. Yani şöyle yazılmaz. Normalde böyle yazılması lazımdı. Semeen böyle yazılması lazımdı. Sonuna elif koymamız lazımdı. Böyle olmaz. Bu yanlış olur. Bu yanlış. Yanlış. Evet. Kural neymiş? Hemze sonda tek başına bulunup ondan önceki harf elifse, hemze sonda bulunup ondan önceki harf elifse uzatıyorsa ve en diye bitiyorsa bu sonuna elif yazılmaz. Ma'en. Bakın.
Ma'en. Hemze sonda en diye bitiyor ve ondan önceki harf elif. O zaman böyle sonuna elif yazılmaz. Duaen. Çok önemli bir kural bu. İleride Arapçada işimize yarayacak. Duaen böyledir. Bu olmaz. Normalde kural olarak bir şöyle öğretmiştik. Buraya elif yazılır demiştik. Bu olmaz. Bu istisnasıdır. Duaen. Riyaen. Evet. Riyaen. Böyle yazacağız. Ha hocam bu son, he, hemze sonunda bulunur. Ondan önceki harf elif değilse, mesela vav'sa, y ise, u diye uzatıyorsa, i diye uzatıyorsa o zaman elifi yazacak mıyız? Yazacağız. Mesela süen yazalım. Süen. Bunda yazılıyor bak. Bu sonda hemze bulunup en diye bitiyoruz. Ondan önceki harf elifse yazılmıyor. Nidaen. Nidaen. Şitaen. Şitaen. Sonra elif yazmıyoruz. Hevaen. Hevaen. Sonra elif yazmıyoruz. Normalde diğer kurallarda yazmıştık. Cezaen. Cezaen. Belaen. Belaen. Evet, şimdi geldik arkadaşlar uzatmaya dair bazı hususlar. A veya E diye uzatmaya dair bazı hususlar var. Biz daha önce met harflerini görmüştük. Mesela e, bir harfin önünde elif varsa A diye uzatırdı. Mesela bu elif varsa, bunda hareke yoksa ve bundan önceki harfte feta varsa bu A diye uzatırdı. İşte vav var, ondan önceki harfte vav'da hareke olmayacak. Ondan önceki harfte damme varsa U diye uzatırdı. Y'den önceki harf kesresi I diye. Mesela kâne derken bakın K uzatıldı. Evet. Mesela az önce yazdık. Sü'ün derken sü uzattık. Mesela gîle derken bakın Y uzatmaya yaradı. Şimdi burada tabii Y böyle değil ama hatırlayalım. Y başta böyle yazılırdı. Y ortada böyle yazılırdı. Y sonda böyle yazılırdı. Onu hatırlayalım. Evet. Şimdi bunların dışında bizim e, uzatma adını verdiğimiz çeker var. Evet. Mesela biraz sonra kelimelerde göreceğiz. Kelimenin önünde elif yok ama üzerinde üzerinde bu uzatma var. Mesela bir tane örnek biraz sonra ge- geleceğiz ama mesela ilah kelimesi.
Mesela İlahün mesela. Burada normalde ne olması lazım bu? İlahün normalde bakın şöyle olması lazım. İlahün. Değil mi? İşte böyle ama böyle yazılmıyor. Böyle bazı Arapça sekiz on kelime var. Bunları böyle ezberlememiz lazım. Buna çeker diyor, uzatma diyoruz. Orada elif olmamasına rağmen bu onu A veya E şeklinde uzatmaya yarıyor. Evet. Bu da e, genelde Kur'an-ı Kerim'de tecvidde bu metlerde meddi muttasıl, meddilin, ondan sonra e, meddi munfasıllarda gösteriliyor. Ancak Arapçada bu genelde hemze A diye uzatıyorsa mesela e-külü, e-külü diyorsak genelde bunu Arapçada hemzenin üzerine e böyle uzatıyoruz. E-külü bu şekilde yazıyoruz. Emuru. Emuru. Bakın hemzeler bunlar. Bu uzatmayla. İki tane uzatma var. Bir böyle uzatma çeker diyoruz. Bir de böyle. Bunlar harfin üzerine yazılarak elif, vav, y'leri yazmadan oluyor. Evet bakın ilahun az önce yazmıştım. Böyle harekesi gördüğünüz zaman siz bunu direkt ilahun diye okuyacaksınız. Artık fotoğrafını iyi çekmek lazım. İlahun. Allah kelimesi mesela. Şimdi bunu gördüğünüz zaman artık bu Allahü. Tabi cümledeki durumuna göre son harekeleri Allahu, Allah'e, Allahi olabilir. Son hareke cümlenin ögesine göre yapılır. Lakin mesela burada bak uzatıyor. Lakin. Bunu lakin diye okumayalım arkadaşlar. O Türkçesi. Lakin. Arapçada la yok. La var arkadaşlar. Arapçada la yok. La ilahe illallah değil arkadaşlar. La ilahe illallah. Evet. Lakin diyorsan Arapça konuşuyorsun. Lakin diyorsan Türkçe konuşuyorsun. Zalike mesela arkadaşlar. Zalike böyle yazılır. Zalike. Şöyle yazılmaz. Normalde burada böyle zalike böyle olması lazım normalde. Bakın normalde böyle olmalı. Ama hiçbir zaman böyle yazılmıyor. Çok kullanımından dolayı böyle yazıyorlar. Hâzâ de öyle arkadaşlar. Bakın hâzâ'yı böyle yazıyoruz. Hep böyle yazacağız. Yani kendisini görseniz ve bunu görseniz mesela siz hareke olmasa bu hâzâ'dir. Hâzâ demeyeceksiniz. Hâzâ ezberlemek lazım. He, bunun aslı aslında böyle bakın. He, Z aslı budur. Ama hiçbir zaman Araplar bunu kullanmazlar. Çok kullanıldığı için bunu, bunu kullanıyorlar. Böyle fotoğrafını çekmek lazım. Rahman mesela.
Rahmanü. Bakın Rahmanü. Bu da böyle yazılıyor. Rahman, elifin yanına, mimin yanına elif yazmıyoruz. Lillahi. Bakın Allah'ın bir başka yazılış tarzı. Bu Allah değil. Lillahi. Lillahi. Lillahi diye kalın okumayacağız. Öncesi kesre olduğu için. Lillahi. Allah, lafzatullah, Allah lafzı ince okunur. Lillahi. Bakın burada yukarıda uzatması var, çekeri var. Amene. Biz az önce dedik ki hemze e diye uzatıyorsa uzatması böyle yazılır. Amene. Kur'anun. Kur'anun. Bir de Kur'an-ı Kerim'de dedik ki buna, bu çekere bazı tecvidleri göstermek için mesela şa'e meddi muttasıl bu. Bunu göstermek için hem hareket koyuyorlar böyle hem de üstüne böyle bunu koyuyorlar. O yani bunu dört elif uzatın. Şa'e diye. O. Ama biz şimdi Arapça olduğu için biz Arapçada bu tecvid kaideleri geçerli değil. Arapça tecvidle okunmuyor. Evet. Kur'an'ın bu hemzelerde var sadece. Kezalike. Ke bakın z kezalike. Kezalike değil. Kezalike. İsmail. Bakın Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. İs. Evet. İsmail. Lakinne. Lakinne. Lakinne değil. Lakinne. Haulâi. Bakın ha'ya. Bunların fotoğraflarını Arapçada bunların hepsini göreceğiz. Merak etmeyin. Haulâi. Bakın he. Bu vav değildi. Hemzeydi. Az önce gördük. Haulâi. Haulâi. Yani ha'yı böyle yazmayacaksınız bakın. Ha'yı böyle yazarsanız yanlış olur. Evet arkadaşlar, yazı derslerimiz sona erdi. Umarım bu dokuz derste baştan başlayıp sonuna kadar ciddi bir şekilde çalışmışızdır. Eğer benim hem telaffuzlarımı hem de nasıl yazdığıma dikkat ederek defterinize bu kelimeleri yazarsanız hem okumayı öğrenmişsinizdir hem de düzgün bir şekilde yazmayı da öğrenmişsinizdir. Ancak bunları öğrendikten sonra Arapça derslerine geçebiliriz. E, aksi halde Arapça Latin harfleriyle yazılmış bir dil değildir. Yeni bir alfabe olduğu için mutlaka bu alfabeyi hem okumasını öğrenmek lazım hem de yazmasını öğrenmek lazım. Arapça derslerinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.